Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rana. Arkadaşlar bugün dil değiştirmeyi göstereceğim. Ben galiba Çince yaptım telefonu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ayarlara tıklayın. Hemen ben giriyorum ayarlara. Bir dakika arkadaşlar, geliyor. Evet arkadaşlar, ayarlar geldi. Şimdi burada iyi izleyin arkadaşlar. Ama bu Android telefonlar için arkadaşlar. Burada şuna tıklayın. Ben zaten burada kararttım. Buna tıklayın. Hemen gelir o da. Bekliyorum. Geldi arkadaşlar. Şimdi en üstteki buna tıklayın. Şimdi bir daha buna tıklayın. Şimdi arkadaşlar geldik dil değiştirmeye. Evet arkadaşlar. Nasıl desem, burada dil eklemiştim ben. İstediğiniz dili ayarlayın. Hemen Türkçe'ye çevireceğim. Şuna tıklayın. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, Türkçe oldu. Video işinize yaradıysa beğenebilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.